Arkadaşlar selamünaleyküm. Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bayağıdır görüşmüyoruz. Tahminim iki aydan fazla oldu. Bu iki ay zarfında hayvanlarımızı bayağı geliştirdik. Tek eksik yanımız sizlerle paylaşmamak oldu. İnşallah bundan sonra hep öyle diyoruz ama güzel güzel videolarımızı sizlerle bu saatten sonra paylaşmaya devam edeceğim. Kümesimize yaptığım, e, kümeslerime dahil ettiğim yenilik, yeniliklerden birisi de krem lekbarlar oldu arkadaşlar. Mavi yumurtacılar. Bunları aldım, bunları getirdim. Bunları anaç grubu olarak aldım arkadaşlar. E, on beş artı üç. on beş artı üç olarak aldım. E, çoğunluğu yarkaydı. İçlerinde iki üç tanesi getirdiğimde yeni e, kılavuz atmıştı. Şimdi hemen hemen e, günde sekiz kadar yumurta almaya başladım. Gayet de iyi yumurtluyorlar. Ee, mavi yumurtacılar biliyorsunuz, krem lekbarlar. Ee, bilmeyen arkadaşlar da vardır. Evet. Çok memnun kaldım, sevdim. Ee, uyumları çok iyi. Hastalık e, araştırdım biraz. Hastalıklara gayet dirençliler. Getirdiğimden bu yana bir hastalık belirtisi falan görmedim arkadaşlar. Gayet de uyumlular. Ortamlara, ortama hemen ayak uyduruyorlar. Ee, özellikle benim en çok sevdiğim yanları renklerini seviyorum. Göğüsleri, dişilerin e, göğüsleri kırmızı. Erkek horozlar da zaten bu şekilde e, bir özelliğe sahip. Yalnız lekbarların en büyük özelliklerinden <clears throat> biri de arkadaşlar e, kuluçka makinesinden civcivler çıkar çıkmaz cinsiyetleri belli oluyor. Ee, dişiler sırtlarında şerit şeklinde koyu bir renk oluyor. Ee, erkekler de açık beyaz renginde oluyor arkadaşlar. Yani e, civcivken bunların cinsiyet cinsiyet belirlemesini yapabiliyorsunuz. En büyük avantajlarından biri de o. Gayet ekonomik hayvanlar. Yani yem tüketimleri gerçekten e, diğer ırklara göre az diyebilirim. Yumurta verimleri gayet yüksek. Ee, Nereden biliyoruz? Yarkalardan biliyorum. Ee, yani daha içlerinde yumurtaya başlamayanlar var. Yumurtaya başlayanlar da sekiz anaç yavaş yavaş giriyorlar. Günlük şu anda sekiz adet, minimum altı adet yumurta alıyorum arkadaşlar. Havalar da yeni yeni ısınmaya başladı. Bunları sık sık sizle paylaşacağım. Yani krem lekbarlardan gayet memnun kaldım arkadaşlar. Hem yumurta verimleri olsun, hem de o kadar yabani bir hayvan değiller. Sıcakkanlılar benim hoşuma gitti. Renkleri de biraz daha doğal renge yakın. Yani çirkeklik, ben çilkek, çilkekliğe benzetiyorum. Hani çoğu arkadaşımız biliyor, avcılık var bizde. Horozların ibikleri bu şekilde yatık olmaya başlıyor arkadaşlar. Büyüdükçe. Yani çirkin yapıda bir horozlar var. Evet, krem lek var. Ee, kanlarında <clears throat> kanlarında ligorin kanı var arkadaşlar. Detaylı olarak zaten internette lek, <clears throat> lekbarlar hakkında bilgi mevcut. Şu an kümesin içerisinde, inşallah ileriki zamanlarda sizlerle bunlar dışarıda güneşlenirken, yayılırken sizlere videolarını çekeceğim.
Diğer ırklarımızın hepsi devam ediyor arkadaşlar. Astrolop, Rır, ee, Porselen Ligorin, ekstra olarak Black Motlet Ligorin, ondan sonra Speckled Sussex. <clears throat> Bunlardan da şu anda makinamızda altmış kadar yumurta var. İnşallah bunlardan da güzel bir çıkım almayı bekliyorum arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum.